Bağışıklık sistemini güçlendirmek için ne yapmalı? Nasıl beslenmeli? Saç dökülmesine karşı bitkisel çözümler neler? Bitkisel tedavilerin doğru kullanım şeklinde nelere dikkat etmeli? Doğal tedavi yöntemleriyle uzman fitoterapist Orhun Ümit az sonra konuştukça da.
Uzman fitoterapist Orhun Ümit programımızın konuğu oldu ve masamız doldu taştı. Hoş geldiniz.
Evet, neler var? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bugün bitkilerle doğal tedavi yöntemlerinden bahsedeceğiz aslında ama kışın korunmak için özellikle tam bu mevsim geçişlerinde doğru bilinenler, aslında yanlış olanlar, bize vereceğiniz öneriler var mı?
Evet. Şimdi öncelikle şu şekilde fitoterapi dediğimiz zaman hala halk arasında karıştırılabiliyor. Kimisi fizyoterapi olarak algılıyor, kimisi bunu ilaç olarak algılıyor.
Evet.
Esasen herhangi bir ilaç olmamakla beraber ek gıda takviyesi olarak geçmektedir. Bitki özütlerinden meydana gelen ilaçlarla beraber tedavi şekilleri yapan doktorlarımız aynı şekilde tedavinin, yani ilaç tedavisinin etkili olmadığı taraflarda biz bitkisel takviyeleri öneriyoruz fitoterapi alanında.
Evet. Burada bir besin kaynağı olarak ekstra takviye besinler var da fitoterapi denilince bitkiden gelen sağlık.
Evet.
Burada bir doktorla beraber uyum halinde mi bir çalışmanız var yoksa sizin gelen danışanlara önerdiğiniz değişik problemlerle akciğer olsun, kalp olsun önerdiğiniz böyle bir karışımlar mı var? Bir de onu.
Şimdi şu şekilde genellikle zaten bitki denilince baharat sınıfı hepimizin mutfağında.
Hı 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 hı.
Gerekse doğu tarafında olsun, gerekse batı tarafında bütün bu şehirlerimizin kullanmış olduğu yemeklere kattığı baharatlar var.
Evet, evet, baharatlar, evet.
Bunları hepimiz kullanıyoruz. Aynı zamanda bitki adı altında sınıflandırdığımız özütler diyelim biz bunlara.
Evet, evet, evet.
Bu özütler esasında fitoterapi alanında 18-20 tane bitkinin tamamen tescillenmiş ve PDF'lerle beraber açıklanabilen bir şey var, oluşumu var.
Evet. Evet, evet.
Bunlarla beraber yapılabilecek uygulamalar da birçok hastalığa şifa kaynağı oluyor.
Evet.
Nasıl peki bu oluşmuş, bu oluşum yani? Kim yapmış bunları mesela?
Şu şekilde yine aynı şekilde bu mesleğe kendisini adamış olan kişiler, doktorlarımız aynı şekilde.
Nasıl bulunmuş bunlar? Kolay bir şey değil çünkü ne işe yaradığını yani şimdi böyle bakıyorsunuz bana göre bir yemeğe çok güzel atıyorum zerdeçal var mesela çok güzel tat verir ama aslında iyi gelen bir şey değil mi vücuda?
Şimdi evet, kesinlikle şöyle. Şimdi araştırma yapıldığında daha çok Avrupa'da yaygın olan bir sistem zaten.
Evet.
Gerekse bitkiler eczanelerde de satılabiliyor. Tabii ki eczane adı altında olduğu zaman doktorlarla beraber ilerlenebiliyor.
Evet.
Tabii ki evet.
Ya son zamanlarda tabii Sağlık Bakanlığı da çok destekliyor. Fitoterapi alanında seminerler, sertifikalar da veriliyor.
Kesinlikle.
Özellikle bağışıklığı güçlendirici ki son yıllarda bu virüsler, salgınlar arttığı için hemen de oraya da girelim.
Hı hı.
Yani bağışıklığımızı güçlendirmek, özellikle akciğerle ilgili bizim burada sizin tavsiye edeceğiniz neler var? Buradaki sevgili izleyicilere bunlar direkt akciğerimizi güçlendirir, bağışıklığımızı güçlendirir diyeceğiniz özel tarifinizi alalım.
Şimdi Gerçekten etkili ve bağışıklık sistemini kuvvetlendirecek, özel olarak çıkarttım hatta bu bağışıklık sistemini arttıracak besin takviyelerini.
Evet. Ben de merak ediyorum. Evet.
Şöyle öncelikle ben yan etkilerinden bahsedeyim.
Tamam.
Yani tamam iyi bir şekilde bağışıklık sistemini güçlendirecektir fakat bunun yan etkileri var mı yok mu? Öncelikle onları da bir konuşalım.
Doğal olunca yan etkisi de oluyor mu? Nasıl?
Önemli olan fitoterapi sayfalarını açtığınız zaman öncelik şudur. Önce zarar verme.
Evet.
Yani önce bir zararlarına bak, ondan sonra yararlarını gör anlamını taşır.
Miktarı karışımı önemli herhalde. Evet.
Kesinlikle dozaj. Dozajını bildikten sonra hiçbir sıkıntı olmaz.
Dozaj.
Şimdi şöyle bir örnek de vermek istiyorum.
Tamam.
Atıyorum kahvaltılarımızda domates, salata, peynir, zeytin vesaire tüketiyoruz.
Evet.
Şimdi bunlar da bir bitki. Fakat bunları kullandığımızda bir yan etkisi oluyor mu? Olmuyor. Ya dozajı var çünkü.
Evet.
Bunlar da aynı şekilde dozajında kullanıldığı zaman herhangi bir sıkıntı olmayacaktır.
Evet. Bir besin de fazla yersen bazen ishal ya da kabız da yapabilir. Yani besinlerde, normal besinlerde bile var.
Her zaman kahvaltılarda içtiğimiz siyah çaylara baktığınız zaman da bağırsak floralarını bozuyor fazlası.
Evet. Evet. Evet, fazlası.
Ona dikkat, kolajen eksikliği yapabiliyor vücutta.
Evet, demir eksikliği yapabiliyor.
Birden fazla problem çıkartıyor.
Evet.
Şimdi
O zaman bunu bilmeden, yani bilinçsizce alınması doğru bir şey değil bu bitkilerin aslında.
aslında şöyle, veren kişilerin de bilinçli olarak davranmasında yarar var.
Yarar.
Yani çünkü halk arasında tabii ki kültürel anlamda bunu bilen de var, bilmeyen de var. Çünkü kendini bu alanda geliştirmek istemiyor mesela.
Ama mesela işte doğru söylüyorsunuz. Mesela kulaktan dolma bir bitkinin bana çok iyi geldiğini, mesela sindirim sistemimi hızlandırdığını ben görüyorum, bunu yaşıyorum.
Evet.
Ve diyorum ki arkadaşım, arkadaşım diyorum şu bitkiyi tükettim. İnanılmaz fark etti benim sindirim sistemimde çok olumlu. Ama mesela ona iyi gelmeyebilir belki vücut tipine. Ya da çok iyi geliyor diye coşabilir, fazla arttırabilir miktarını.
Şöyle söyleyeyim, bu konuya iyi ki değindiniz. Şimdi sindirim sistemi deyince genel olarak bir yanlışlık dönüyor aslında bitkiler adına. İki tane bitki ismi söyleyeceğim.
Hı hı.
Açlık otu ve sinameki.
Sinamek.
Ne, kötü mü? Aşık.
Fazla kullanıldığı takdirde bağırsakların floralarını bozar ve alışkanlık meydana getirir.
Biliyorum, bana dedi aktar.
Kaç defa söyle söyle artık dilimde tüy bitti.
Sus, duydum onu.
Orhun Bey,
Yani ilk başta güzel de sonra kötü.
Evet.
hemen küre geçelim. Şu bağışıklığı
Şimdi derinlemesine bir konu, biz asıl akciğere
Tamam,
güçlendirici
gelelim en iyisi.
gelelim.
akciğeri hemen zamanımızı güzel kullanalım. Kürümüzü yapalım, tavsiyelerinizi alalım.
Tamamdır. Şimdi öncelikle burada tam 7 tane bitki sınıfı çıkarttım.
Evet.
Özellikle buradan baharat sınıflarını ele aldım.
Tamam.
Önemli olan burada gramajları. Ben onları söyleyeyim size.
Evet, söyleyelim.
Kurkumin, zerdeçal,
Kurkumin
Kurkumin hangisi?
kurkumin şu şekilde.
Burada gösterelim mi?
Kurkumin dediğimiz şey zaten
zerdeçala benziyor.
Kurkumin, evet.
zerdeçal, halk arasında bilinen zerdeçal.
Değil mi? Başka bir şey. Ha, zerde kurkumin.
Zerdeçal tabii.
Ha, tamam, biz
Zerdeçalın içerisinde
Latincesi
zerdeçal
kurkumin var.
kurkumin.
diyelim. Ben kurkumini duymadım.
Kurkumin var.
Tabii genel işte bu alpina dediğimiz havlıcan tozu daha çok Erzurum yöresinde kök diye
Zerdeçalın içinde var kurkumin. Evet, çok faydalı. Nerede? Hangisi?
Havlıcan.
geçer. Kök bitki diye geçer.
Havlucan.
Havlıcan şu şekilde.
Hmm.
Şöyle.
O da kahveye benziyor, Türk kahvesi.
Ama çok keskin bir şeyi
Oo.
Ya bakayım.
vardır, kokusu vardır. Bir koklayın onu.
Evet.
Aynı zamanda bu tek başına kullanıldığı zaman altını ıslatan çocuklara dahi faydasını gördüm yani
Faydası var.
Aa!
bizzat biliyorum ben. Çok tedavi şekillerinde de
Wow.
Bak bak.
geçerlidir, bilginiz olsun. Tek başına kullanılacak ama. Bir de o çocuğun alerjisi olmamasına dikkat edin.
Oo.
Aile doktoruna mutlaka bir danışsınlar onu.
Evet, keskin.
Şimdi tek tek bitkileri geçiyorum.
Evet.
Arasında tek işe yarayanlar da var bu arada. Onları da ben söyleyeceğim.
Evet. Evet.
Şimdi kişniş satirum diye geçiyor latincesi de.
Hangisi o?
Evet.
Kişniş bitkisi şu şekilde burada erkeklerde ve bayanlarda östrojen hormonu ve aynı zamanda testosteron hormonu arttırıcıdır bu.
Kişniş.
Tek başına evet cinsel gücü de arttırıyor aynı zamanda.
Yani üreme. Heh, daha detay, evet.
Kişniş tek başına oldukça fayda
Anladım.
Bir parmak alayım mı?
edecektir.
Yok, gerek yok.
Hocam yayından sonra...
Devam edelim.
Peki bir dakika, bir şey daha söyleyeceğim. Hızlı geçiyoruz da. Şimdi bunlar böyle kuru ya.
Evet. Tamam.
Bunu nasıl böyle mi tüketeceğiz? Çay kaşığıyla mı? Ne yapacağız?
Şimdi anlatıyorum hemen.
Onu anlatacağız.
Şimdi sen
Evet.
Şimdi
bize, bizim severler böyle. Aman da çok iyi geliyor.
<laughs> direkt
Yok.
<laughs> Bunu böyle yapmamak lazım tabii.
gömebilirler. Evet, biraz sıkıntı çıkartabilir o
Sıkıntı olur.
Nasıl kullanacağını da bahsedelim bunun.
şekilde. Şimdi sumak, chia tohumu.
Evet. Çünkü nasıl hazırlayacağız? Sumak zaten.
Chia tohumu zayıflamak için bilir zaten.
Chia tabii, evet onu biliyorum.
Ama omega 3 içeriyor.
Şu değil mi chia tohumu?
Zamanında kesinlikle tabii jöle kıvamını alıyor etrafı.
O şişiyor sonra, değil mi? Aynen.
Oldukça faydalı ve en önemlisi burada saf salep.
Saf salep.
Sapsade.
Aa.
Saf salep yani orkide. Orkidenin özütüdür. Bitki köküdür.
Salep orkideden mi?
Evet, kökü.
Aa.
Kökünün 1000 tanesinden 1 kilo sahlep çıkar.
Bakayım nasıl? Salep mi?
Yani.
Gerçekten.
Tabii o sahlep yüzünden de orkidelerin birçoğu bitti artık, orkide veremeyecekler size.
Kokmuyor böyle.
Biraz sıkıntılı. Yani ona dikkat etmeleri lazım.
Ah canım, ne yapayım, ben de bunu koklarım artık evde. <laughs>
Şimdi öncelikle burada zerdeçal takviyemiz şu şekilde.
Evet, evet.
Onun dışında havlıcan şu.
Evet.
Zerdeçal 20 gram, havlıcan 20 gram şeklinde.
Evet.
Kişnişimiz var burada. Kişniş 10 gram. Tarçınımız 10 gram. Sumak şu şekilde. Şöyle göstereyim sumağı da.
Evet.
Chia tohumu ve saf salep dediğimiz gibi 10'ar gram burada. Şimdi
Bunlara bal mı ekliyorduk? Balın içerisinde mi?
bunları çam balı 250 gram şeklinde ve süzme çiçek balı organik olacak 250 gram şeklinde, ortalama yarım kilo olacak.
Evet. Organ. Ya toplam yarım kilo olacak. 252. İçine katıyoruz bunları.
Hepsini beraber karıştırıyoruz.
Karıştırıyoruz.
Tahta veya plastik kaşık yardımıyla karıştırıp sabah akşam birer tatlı kaşığı kullanmakta
Tamam. Tahta sabah birer tatlı kaşığı.
Ne işe yarıyor? Bir daha söyleyelim.
genel olarak kişinin bağışıklık sistemini artırıcı, güçlendirici bir
Güçlendiriyor.
Bu virüslere, bakterilere karşı, hastalıklara karşı.
takviyesi vardır. Ve herkesin uygulayabileceği bir takviyedir. Yani genel olarak şimdi öyle bir kür çıkarttım ki, şimdi kan şekeri vesairesidir, tansiyondur, hepsini biliyorsunuz bitkiler tetikleyebilir falan diyor, korku oluşuyor insanlarda.
Evet.
Fakat şimdi hem enerji takviyesi var bunun içerisinde hem de genel olarak kan şekerini dengeleyecek takviye. Mesela sumakla sahlep 20 gram, 10 gram olduğu zaman oldukça bir sıkıntı teşkil etmeyecektir.
Olmuyor. Yani o zaman o gramlara çok dikkat etmemiz lazım karışımları hazırlarken.
Aynen, kesinlikle. Yani bu zamana kadar verilen takviye arasında herhangi bir yan etki görünmedi zaten.
Evet.
Fakat şöyle bir durum var. Ülser problemi olanlar aç karnına uzak dursunlar.
Tabii bir de ülserde bilhassa şu
Tamam, o da
Çünkü baharat sınıfının olduğu için biraz zarar verebilir.
bu etkili ülseri rahatsız ediyordu.
zerdeçal.
Zerdeçal tabii mide problemlerinde baharat sınıfında olan şeylere dikkat etmek
Zerdeçal. Mide probleminde.
Ama çok faydalı da olduğunu biliyorum
gerekiyor.
Çok faydalı.
bağışıklık. Ben özellikle balık yemeklerine falan bile katarım, yumurtaya katarım. Her şeye katarım ben.
Çok faydalı.
Kesinlikle.
İşte dispepsi, ülser varsa.
Yani şimdi mesela şöyle bir durum var. Şimdi sarı kantaron vesaire ekstratlar aslında faydalı olabiliyor ama kişiden kişiye değişebiliyor. Mesela derinlemesine bakıldığında gözlemlerimde sıfır kan grupları falan olduğunda zararlı olabiliyor ama bakıyorsunuz A kan gruplarına daha iyi gelmiş. Bir liste çıkarttım.
Allah Allah.
Sıfırda daha sıkıntılar meydana geliyor mesela. Öyle bir durum söz konusu.
Akciğer dediğimiz zaman veyahut da bağışıklık sistemi konuyu ele aldığımızda aynı zamanda mesela bu aralar zaten okullar açıldı
Pandemi süresi,
Evet,
vesaire.
okullar açıldı. Evet.
çok önemli çocukların da bağış.
Dikkat etmek lazım.
Çocuklara da sabah akşam birer tatlı kaşığı kadar verilebilir yani bunlar
Güçlü olmak lazım.
Bir de saç kürü var.
kullanılması.
Bir de saç dökülmesiyle ilgili evet bir kürünüz var.
Evet.
Onu ben çok merak ediyorum. Hemen ona girelim.
Şimdi yazdan çıktık, havuza girildi, denize girildi, klorlar kapıldı.
Evet. Evet.
Hemen başladı saçlar dökülmeye, kurumaya başladı.
Mahvoldu saçlar. Dökülüyor evet.
Zaten anlaşılıyor insanların saçlarından da bakıldığı kadarıyla.
Hangi bitkiler saç dökülmesinde ve nasıl hazırlıyoruz kürümüzü?
Şimdi şu şekilde, şimdi birincisi stres kaynaklı. Her hastalığın başında olduğu gibi sinir ve stres olduğu zaman kişide oldukça problem çıkıyor ve eğer ki en önemli vitamin değerlerinden bir tanesi olan selenyum ve fosfor eksikliği varsa saçlar patır patır dökülmeye başlıyor.
Evet. Demir. Evet.
Demir, çinko hepsini barındırıyor ama en önemlisine baktığımda selenyum fosforu gözlemledim ve selenyum fosforu etkili edebilecek besin değerleri nelerdir dediğimiz zaman birincisi andız pekmezi.
Baktığımız zaman
Andız pekmezinin içerisinde selenyum fosfor oldukça fazladır.
andız pekmezi.
Sabah akşam andız
Andız pekmezi.
Evet, andız pekmezi.
kökü. Daha çok Karadeniz
Andız kökü.
Evet evet, koyu bir şey.
yöresinde olan bir takviyedir.
Bu.
Her zaman öneririm, her zaman da faydasını gördüğüm takviyedir.
Pekmez. Bunu ne kadar? Bir kaşık mı? Ne?
Sabah akşam bir tatlı kaşığı tahta veya plastik kaşık yardımıyla
Bir tatlı kaşığı.
Tamam.
Vitamin desteği, evet, fosfor ve
tüketilebiliyor. Onun dışında genel olarak birçok kişi normal kahvaltılarında çay içiyor, siyah çay içiyor vesaire.
evet.
İçmesin fazla, gerek yok.
Niye?
Ne içsin?
Uzak doğuda yapılan gibi bir orada bitki çıkarttım ben.
Yeşil çay.
Şu.
Yeşil çay da olabilir fakat şu şekilde olması daha iyi olacaktır.
Bu bitki mi?
Şu
Bu, evet.
Hibiskus mu ne? Öyle bir şey vardı.
urtika dediğimiz yani ısırgan yaprağı,
Isırgan yaprağı.
Ha, ısırgan.
hücre yenileyici, ödem atıcı bir tarafı da vardır.
O ödem atar. Atmaz mı?
Fakat demir açısından çok kuvvetli olduğu için kıl köklerini güçlendirecektir.
Demir önemli saç için. Evet.
Kesinlikle. Bu bir ve beta yani A vitamini içeren safran. Fakat iki çeşit safran var. Birincisi orijinal dediğimiz safran, İran safranı vardır. Onun yanı sıra bir de normal yalancı safran dediğimiz safran vardır yemeklere katılan. Yemeklere katılan safranı tercih edebilirler.
Kür olarak anlatırsak kısaca, hangilerini bir araya getireceğiz?
Şimdi gramlarını öğrenelim bunu kürde.
Gramlarını.
Şu şekilde bardağı alabilir miyim?
Ne istiyorsunuz? Buyurun sulu bardağı.
Bardağa da alalım, verelim. Sıcak suya.
Şu da ölçüsü.
Değil mi?
Sıcak suyu. Evet. Buna yağ karışımlarından göstereceğim. Yine tropikal yağlarımız var.
Tamam. Şunlardan.
Aynen.
Ne verin?
Şimdi şu şekilde ısırgan yaprağımızdan bir tutam aldım.
Tamam.
Şöyle. Onu gramaj olarak değil de el ayarı olarak söyleyeyim.
Öyle bir bardak.
Normalde 2-3 gram kadar yapıyor zaten. Şu kadarını attım sıcak suyun içerisine.
Evet, sıcak suyunu attık.
Ardından bir tutam da şu kadar atıyorum. A vitamini takviyesi olarak.
Bu ne? Evet. Hı hı.
Bunu iyice karıştırıp tam 10 dakika boyunca safran.
Bu neydi bunun adı? Safran.
Safran, safran.
İyice karıştırıyoruz ve bunu 10 dakika beklettikten sonra yavaş yavaş günde bir defa veya iki defa kahvaltılarda da içilebilir.
Rengi değişecek mi o suyun?
Tabii ki rengi biraz şey olacak, sarımtırak bir renk olacak, turuncuya dönecektir.
Turuncu.
Safrandan dolayı. Hı
Aynı zamanda içerisine kişi yani kuşburnu da atabilir. Çünkü demir kuşburnunda da vardır.
hı.
Üçlü karışımda da bir sıkıntı olmayacaktır. İki tane şu kuşburnundan şöyle söyleyeyim hemen.
Kuşburnu o mu?
Tabii kuşburnu dediğimiz, evet.
Kuşburnu çayının şeyi.
Şimdi kuşburnu çok önemli.
Üzüm gibi.
Burada bunu yaparken o hazembel.
Şu yanındaki ne? Meyan kökü müydü ne?
Yani?
Barış Manço'nun söylediği hazembel.
He.
Limon kabuğu hazembel diyor ya.
He, nane limon kamuğu.
Oradan geliyor o da. Yani belki hatırlarsınız diye.
Evet evet, öyle deyince anlıyorum zaten. Farklı.
Şimdi şu kuşburnunun şu kafasını kopartmak lazım.
Tamam.
Bunu koparttıktan sonra atıyoruz.
Kafasını koparttık. Attık.
İki tane atmakta yarar var bu şekilde.
Bunu bir bardak sıcak suya bunları karıştırdık.
Hı hı.
10 dakika demledik.
Evet.
İçiyoruz.
Aynen öyle. Şimdi ben neden bunu söylüyorum, ikinci bir kürde çıkartıyorum?
Evet.
Andız pekmezi dedik ya, pekmezi kimisi diyor ki ben bunu tüketemiyorum ya işte tadı kötü geliyor bana pekmezin, ama kaçamaz yani o alacağı takviyeler çok.
Evet. Hı. Hı hı. Bu da içilebilir. Hı hı. Hı.
O zaman çayından yararlanır.
Ya
Çayından yararlan.
Kesinlikle.
ondan ya ondan bu kürden faydalanabiliyor gerçekten.
Kesinlikle.
Gerçekten güzel bilgiler. Evet, saç kürümüz.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Evet,
Aldık kürleri.
Sağ olun.
sabah kürümüz.
Vallahi faydalı bilgileri kışa hazırız.
Evet. Aslında konumuzda zaman yetmedi. İnşallah diğer bir geldiğimizde devam ederiz.
Olur. Yine aynı şekilde saç şimdi bakımı dediğimiz zaman içeriden kaynaklanan takviyeleri aldık.
Dışarıdan da vardı.
Dışarıdan da tropikal yağlar var. İşte bunlar da baktığınız zaman şu şekilde sıralanabiliyor.
Yağlar, evet.
İşte avokado, jojoba, onun yanı sıra az lavanta takviyesi falan.
Evet, jojoba falan onlar da. Onlar da saçlı deriye tatbik ederekten sonuç alabiliyor.
Onlarla beraber kesinlikle bir sonuç alınabilir.
Çok teşekkürler. Ayağınıza
Sağ olun,
Teşekkür ediyoruz
sağlık.
ben teşekkür ederim.
efendim.
Sağ olun.
Biz de sohbetimize iş insanı Erkan Çelebi ile devam edelim.